Mülakat ve röportaj, bilgi edinmek veya bir konuyu derinlemesine ele almak amacıyla kişilere sorular sorularak oluşturulan yazı türleridir ve her ikisi de gazetecilik ve edebiyat alanında önemli bir yer tutar. Mülakat, özellikle sanat, edebiyat, siyaset ve spor gibi alanlarda ünlü kişilerin tanıtılması veya görüşlerinin öğrenilmesi amacıyla yapılan görüşmeler olarak tanımlanır ve genellikle karşılıklı soru-cevap formatında oluşturularak yazılı veya görsel medyada yayınlanır. Bu türde, sorular önceden belirlenir, yalın ve anlaşılır bir dil kullanılır, konuşmacının sözlerine sadık kalınır ve öğretici bir metin oluşturulması hedeflenir. Röportaj ise bir gerçeği, olayı veya durumu ortaya koymak ve kamuoyunu aydınlatmak amacıyla oluşturulan gazete ve dergi yazısıdır. Yazar, olayları yerinde gözlemler, farklı kişilerle görüşür ve inceleme, araştırma ve soruşturma yoluyla somut olgulara dayanarak yazısını hazırlar. Röportajda, olayların ayrıntılarına girilir, öyküleme, izlenim ve betimlemelerle desteklenen bir anlatım geliştirilir ve okuyucuya kapsamlı bir bakış açısı sunulur. Mülakat ile röportaj arasındaki temel farklar, mülakatın görüşülen kişiyle sınırlı kalması, soru-cevap yöntemini kullanması ve kişinin yanıtları aracılığıyla tanıtma amacını gütmesi iken, röportajın daha geniş konuları ele alması, soru sormanın yanı sıra betimleme ve öykülemeye yer vermesi ve bir gerçeği ortaya koyarak kamuoyunu bilgilendirmeyi amaçlamasıdır. Türk edebiyatında röportaj ve mülakat türüne örnek olarak Yaşar Kemal'in Çukurova Yana Yana eseri, Fikret Otyam'ın Habu Diyar ve Topraksızlar çalışmaları ile Tahir Kutsi Makal'in İç Göç ve Acı Yol kitapları ve Necmi Onur'un Mezarlarında Yaşayanlar eseri verilebilir. Bu örnekler, röportaj ve mülakatın toplumsal olayları, kişisel yaşamları ve kültürel meseleleri derinlemesine ele alma kapasitesini gösterir. Sonuç olarak, mülakat ve röportaj, bilgi edinme ve toplumsal olayları analiz etme amacıyla yazılan, medya organlarında yayınlanan ve hem okuyucuyu bilgilendiren hem de olayları ve kişileri ayrıntılı bir şekilde sunan iki temel yazı türü olarak edebiyat ve gazetecilikte önemli bir rol üstlenir.